Doğal antibiyotik nasıl hazırlanır? İhtiyacınız olan bir adet orta boy kuru soğan ve iki yemek kaşığı baldır. Kuru soğanın bir ucunu kesin. Bu karışım öksürük, faranjit ve grip için oldukça yararlıdır. Bununla birlikte antibakteriyel olarak ve bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla kullanılabilir. Burası tamam. Aynı şekilde üst tarafını da kesin ve içerisini bir miktar oyun. Bildiğimiz gibi ilaçların yararlı etkileri olduğu kadar bir yandan da vücuda olumsuz etkileri olabilir. Bu nedenle hastalıklara doğal yöntemlerden de destek almak gerekir. Doğal ürünlerle alınan destek sağlık açısından oldukça faydalıdır. Vücudu kimyasal etkilerden korur, karaciğerin toksinlerle uğraşmasını azaltmış olursunuz. Soğan bal karışımı soğan içerisindeki bileşenlerle boğaz ağrısı, boğaz iltihabı, öksürük, bronşit ve astım krizlerini baskılamaktadır. Soğanı hazırladığımıza göre elde etmek istediğimiz balın süzüleceği kavanozun üstüne koyun. Soğanın üstünde açmış olduğunuz çukura balı dökün. Bu bal iki üç saat içerisinde soğanın içerisinden süzülüp kavanoza akacaktır. Sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı haftada iki üç defa tüketebilirsiniz. Eklem ağrılarına olduğu gibi eklem romatizmasına da iyi gelen bu karışım sizin doğal antibiyotinizdir.